Yasemin Mıstıkoğlu ile iklimhaberleri. Yasemin Mıstıkoğlu ile iklimhaberleri.
Antik çağ şairlerinden Homeros'tan bir hikaye anlatacağım bugün sizlere. Hikaye Efia Krallığı'nda geçiyor. Efia Kralı'nın iki oğlu vardır, Hippones ve Belarus. İki kardeş bir gün e, ava giderler. Hippones yanlışlıkla kardeşini öldürür. Bu vicdan azabıyla kendi ülkesinde yaşayamayan Hippones komşu krallığa sığınır. Yakışıklı Hippones komşu krallıktaki kraliçenin dikkatini çeker. Ancak kraliçeye cevap vermeyince kraliçenin iftirasına uğrar. Bunun üzerine kral Hippones'i sürgün eder Likya krallığına. Ve Likya kralına da bir mektup gönderir Hippones'te. Mektupta durumu izah etmiştir ve Hippones'e bir ceza verilmesini ister. Likya kralı uzunca bir zaman düşünür ve sonunda kararını verir. Ülkesinin başına bela olan bir canavar vardır. Adı Çimera. Çimera'yı öldürmesini ister. Hippones görevi şartsız koşulsuz tabii ki kabul eder ama bir kahinle görüşmek ister. Kahine sormak ister akıbetim ne olacak diye. Kahin ona bir öneride bulunur. E, canavarın üzerine yıldırımların atı Pegasus'la gitmesini ister. Pegasus ehlileşmiş bir at değildir. O yüzden Hippones'in bu atı ehlileştirmesi gerekmektedir ve bunu da başarır. Yıldırımların atı Hippones'in çok yakın arkadaşı, sadık dostu olur ve birlikte canavarın üzerine saldırırlar. Canavar o kadar sinirlenir, o kadar öfkelenir ki ağzından saçtığı alevlerle ülkeyi kasıp kavurur. Çaresiz canavarı artık öldürmek zorundadırlar. Son bir hamleyle elindeki mızrağı Hippones canavarın kalbine saplar. Canavar yerin dibine gömülür. Başı aslan, vücudu keçi, kuyruğu yılan ve ağzından alevler saçan canavar yerin dibine gömülmüştür ama ağzından alevler saçan dili sadece yeryüzünde kalmıştır. Antakya T V'den merhaba, ben Yasemin Mıstıkoğlu. Hikayemizde adı geçen canavar yani Çimera'nın bugünkü adı Çıralı. Çıralı Antalya'nın güneyinde bir bölge. Yöre halkı bu hikayeye sahip çıkıyor. Hatta yörede bulunan Yanartaş adı verdikleri bir taşın işte bu hikayenin sonundaki o canavarın dilinden çıkan alev olduğunu e, inanıyorlar ve bunu kutsal sayıyorlar. Hatta Olimpos ateşi olarak da adlandırılıyor bu alev. Yöre halkının asırlardır yandığını iddia ettiği, kutsal olarak gördüğü bu alevin e, gizemi henüz çok yakın bir tarihte çözülmüş. E, Roma Ulusal Jeofizik ve Volkanoloji Enstitüsü'nden bir grup bu alevin, bu yanar e, taşın gizemini çözmek için bir araştırma yapmak için Antalya'ya gelmişler ve E, yapılan çalışmalar sonucunda yanartaşın yüzeyinin hemen altında bir e, madde bulunmuş ve bu da rutenyum maddesi. Rutenyum metan gazına kaynaklık ettiğini belirtmişler. Yapılan analizlerde bu alevin e, petrol kaynaklı olduğuna e, karar verilmiş. Bilimsel yapılan çalışmalarda bu veri ortaya çıkmış. E, günümüzde iklim krizine sebep olduğuna e, iddia edilen, iklim bilimcileri tarafından ileri sürülen fosil yakıtlardan bahsediyoruz aslında. Binlerce yıl önce bir canavar olarak tanımlanmış bu fosil yakıtlar. İşte ben bugün bu fosil yakıtlardan, bu canavarın bir bölümünden, kömürden söz edeceğim sizlere. Kömür nasıl bir maddedir? Kömür neden zararlıdır? Kömür nasıl dünyanın ısınmasına neden oluyor? Az sonra onları anlatacağım. Şimdi bilgisayarımın başına geçiyorum. Kömür bitki kökenli bir madde. Dolayısıyla ana elementi karbon. Çağlar boyunca toprak altında kalan bitkiler kömürleşiyor, fosilleşiyor ve daha sonra yakıt olarak insanlık hizmetine sunuluyor. Ulaşım, sanayi, elektrik üretimi, evlerde yakıt olarak kullanıldığını görüyoruz kömürün. Dünya artık kömürden vazgeçmeye çalışıyor çünkü fosil yakıtlar olarak bilinen doğalgaz, petrol ve kömür dolayısıyla dünyanın sıcaklığını arttırdığı söylenen, iklim bilimciler tarafından söylenen sera gazlarının en önemlisi işte bu kömürün, kömür e, yakıldığı zaman saldığı gazlar. Dolayısıyla dünya e, kömürden vazgeçmeye çalışırken Türkiye acaba bunun neresinde? Bunlara biraz sonra değineceğim ama öncelikle kömür için bazı argümanlar var. E, onları size e, açıklamak istiyorum. Örneğin kömürün temiz bir e, yakıt olduğu ya da kömürün ucuz olduğu, kömürün yerli ve milli olduğu üzerinde bazı e, görüşler var. E, bu, bu görüşlerle ilgili iklim haber nokta org e, diye bir e, site var. Bu e, haber sitesi e, çok e, güzel, anlamlı bir araştırma yapmış, kömür masalları diye. O e, araştırmanın bazı noktalarını size burada aktaracağım. Hangi e, gerekçelere dayandırmışlar? E, çünkü bu araştırmada e, kömürün temiz olmadığı, kömürün ucuz olmadığı, kömürün yerli ve milli olmadığı yönünde sonuçlar elde etmişler. Acaba bunları hangi verilere dayandırmışlar? E, hangi görüşlerin e, üzerine kurmuşlar bu sonuçları? E, şimdi kısaca size onları aktaracağım. İklim Haber'in çalışmasına göre kömür ne temiz, ne ucuz, ne de gerçekten yerli ve milli. Kömür temiz değil diyorlar mesela bu araştırma sonucunda. E, kömürün sadece atıklarına odaklanmaması, odaklanılmaması gerektiği, yani kömür üretiminde ve kömürden, özellikle kömürden elektrik üretim sırasında toprağa, suya ve havaya e, verilen zararlardan söz edilmiş. E, dolayısıyla e, kömür e, Temiz bir e, yakıt değil de, diye altı çizilmiş. Kömür santrallerinde sülfür oksit, azot oksit gibi gazları tutmaya yarayan filtre teknolojileri bulunuyor. Ancak e, Türkiye'deki kömür işletmecileri bu e, filtrelerin çok maliyetli olduğunu ileri sürerek bunları e, işletmelerine e, taktırmaktan, işletmelerinde bu hizmeti vermekten kaçınıyorlar. Halbuki e, kömür zaten kömür işletmeleri devlet tarafından desteklenen işletmeler ama yine de e, kömür e, işletmeleri, kömür yatırımcıları bu filtreleri taktırmaktan imtina ediyorlar. Oysa hakikaten bu filtreler e, takılsa bile kömürün tozu, e, tozu pası, e, bunu e, kiri bitmez denilmiş bu araştırmada ama yine de bir nebze, bir ölçü bu filtreler takılmış olsaydı sanırım dünyamız bu kadar kirlenmezdi. Yine araştırmada kömürün ucuz olmadığı konusunda bir sonuç var. Ee, şöyle ki kömürün fiyatı son on yılda en çok artan düzeyde. En yüksek seviyede şu anda kömür artmış. Son on yıl verileri bunlar. E, bu arada kömür ithalatının da beş milyar dolara ulaşması bekleniyor. Az sonra kömür yerli ve milli değil derken bunun altını bir kez daha çizeceğim. E, kömürden daha ucuz olduğunu, olduğu iddia edilen yenilenebilir enerjilerden söz ediliyor. Mesela rüzgar, mesela güneş. Bunlar kömürden daha ucuz denilmiş bu araştırmada. Kömür devletten çok ciddi destek alıyor. Alım garantileri var, vergi destekleri var, kapasite ödemeleri gibi birçok mekanizma altında çıkartılıyor bu kömür. Yani şöyle denilmiş araştırmada, kömür ancak devlet bastonuyla ayakta durabiliyor. Dolayısıyla e, rüzgar ve güneş santrallerinin ülkemizde kömürden daha ucuz olduğu da bu araştırmanın sonucunda e, verilerle, rakamlarla anlatılmış. Yerli ve milli hiç değil denilmiş bu raporda. Çünkü Türkiye kömür zengini bir ülke değil zaten. Türkiye'deki kömür çok kaliteli bir kömür de değil. Dolayısıyla e, kömür dışarıdan ithal ediliyor. E, Makine Mühendisleri Odası'nın yayınladığı son çalışmada e, Türkiye'deki tüketimin yüzde altmış dokuzun ithalata dayandığı açıklanmış. Yani e, başında da söylediğimiz gibi bu argümanlar çok geçerli değil. Zaten dünyayı kirleten, zaten dünyanın ısınmasına sebep olan bu fosil yakıtın kullanılmaması için dünya harekete geçmiş durumda. Ee, geçtiğimiz haftalarda yapılan e, ve henüz yeni biten COP yirmi altı toplantısı kömürle ilgili bazı önlemler alındı. Ee, onlardan birkaçını size aktarmak istiyorum.
Örneğin kırk beşten fazla ülke kömürden çıkış taahhütü verdi. Kömürlü termik santrallerinin aşamalı, aşamalı olarak durdurulması ve de yeniden kömür santrallerinin e, yapılmaması için bu desteğin sona erdirilmesine karar verildi. Kömür e, zengini ülkeler var. E, bunların başında Kore, Endonezya ve Vietnam geliyor. Bunlar da bu anlaşmaların altına imza attılar. Örneğin Ukrayna'da kömür zengini bir ülke yine Ukrayna'da iki bin otuz beş itibariyle kömürden çıkacağını açıkladı. Bu arada toplantında, toplantıda Amerika Birleşik Devletleri, Hindistan, Çin ve bizim ülkemiz de katıldı, Türkiye de katıldı. İşte bu dört ülke, Türkiye'de dahil, bu anlaşmaların içinde yer almıyorlar maalesef. Hiçbir ittifakta Türkiye'yi göremiyoruz. Ha, Türkiye'nin de bir takım vaatleri var biliyorsunuz. iki bin elli üç yılında sıfır emisyon diyor. Yani sıfır, ben iki bin elli üçe geldiğim zaman havayı kirletecek, dünyanın dengesini bozacak gazları artık salmayacağım diyor. Bunu e, endüstride, e, sanayide bu gazlara yer vermeyeceğim, e, sistemi böyle kuracağım derken hala e, kömürde bazı alınan önlemlerin altına imza atmıyor olmasını nasıl değerlendireceğiz? Tabii onu da sizlere bırakıyoruz. Evet, e, Türkiye böyle bir karar veriyor ama e, Türkiye'deki sivil toplum kuruluşları da bundan çok memnun değil. E, sivil toplum kuruluşlarından bir çağrı geldi Türkiye'nin bu karar anlaşmaların altına imza atmaması üzerine. E, devlete fosil yakıtları sübvanse etmeyin çağrısı geldi. Nedir bu? Yani az önce anlattım. Devlet kömür yatırımlarını, kömür işletmecilerini destekliyor. İşte e, sivil toplum kuruluşlarından gelen talep şu: bunlara destek vermeyin. En azından bunlara destek olmayın. Çin'in e, dünyanın birçok ülkesinde, özellikle Asya ülkelerinde ciddi yatırımları var kömür termik santralleriyle ilgili. Dış ticaretinin büyük bir kısmı buna bağlı ama Çin buna rağmen artık kömür santrallerine yatırım yapmayacağını açıkladı. Bu çok önemli bir gelişme. Türkiye'de de birçok yatırımı var. Hatta şu anda Adana'da Hanutlu denilen bir bölgede tamamen Çin e, destekli bir e, termik santral inşaatı sürüyor. İşte bu konuda da e, bir belirsizlik var. Madem Çin e, artık bunlara destek vermiyor, e, bu Hanutlu'daki bu santralin akıbeti ne olacak denilirken çok da önemli bir bölge burası. Çünkü bu inşaat alanı e, su gözü kumsalı. Yani ne demek bu? Deniz kaplumbağalarının yaşamı için en önemli yuvalama alanı. Yani başka bir yer yokmuş gibi zaten buraya kurulması da son derece olmaması gereken bir şey. Bir de işte Çin artık bu destekleri vermeyeceğini açıklamışken oranın akıbetini de takip edeceğiz, sizlere aktaracağız. Avust- Avustralya bu konuda e, çok e, ayak direyen bir ülke. Çünkü çok büyük kömür ve gaz e, ihracatçısı. Emisyon azalımını reddediyor Avustralya ve diyor ki sıfır hedefine e, biz karşı çıkıyoruz. Çünkü bu e, zamanla olacak bir şey ve biz bunu istemiyoruz. E, az önce söyledim, Kore, Endonezya ve Vietnam, Ukrayna işte e, kömürden çıkmayı taahhüt eden ülkeler ve yine bu anlaşmaların altına imza atmayan Amerika Birleşik Devletleri, Hindistan, Çin ve ülkemiz. E, Romanya kömürden çıkış tarihi verdi bu arada, iki bin otuz iki diyor. iki bin yirmi beşe kadar Portekiz, işte Yunanistan, e, Macaristan e, tar- tarih vermiş. iki bin otuz sekizde Almanya diyor. Yani birçok ülke kömürden çıkış tarihini açıklamış durumda. Bu arada Belçika, Avusturya ve İsveç tamamen kömürsüz şu anda. Hiç kömürlü termik santrali yok. Darısı bizim başımıza. E, bir başka araştırmadan da kısaca söz etmek istiyorum. Bu araştırmanın söz etmek istememin sebebi, eğer kömür kullanmaya devam edersek küçük bir bölgede yapılmış araştırmanın sonuçları bakın bize neler gösteriyor. C kırk İklim Liderlik Grubu'nun araştırması bu. altmış bir kentte yapılmış aslında araştırma. Tüm dünyada hali hazırda olan bir bilgiden bahsedilmiş. Deniliyor ki aktif inşaat halindeki projelerle planlanan kömür santralleri projeleri şu andaki Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği'ndeki kömür termik santralleri kapasitesinden daha fazla. Yani şunu demek istiyorum. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki ve Avrupa Birliği'ndeki termik kömür santrallerinin toplamı onsa şu anda planlanan ve yapım, yapım aşaması süren e, kömür santralleri projeleri yirmi. Yani e, var olandan daha fazlası planlanıyor şu anda. E, yani dünya, dünya ülkeleri bu kararları alınırken böyle planların olması da şaşırtıyor insanı. Bir yorum yapmakta hakikaten güçlük çekiyoruz. İşte C kırk İklim Liderlik Grubu araştırmasında denilmiş ki eğer bu planlanan termik santralleri yapılacak olursa altmış bir e, kent üzerinde araştırma yapmış ve denilmiş ki bunlar hayata geçerse iki bin otuz yılına kadar hava kirliliği kaynaklı iki yüz altmış dört bin dokuz yüze ulaşan erken ölümle karşılaşacağız. Yani sadece altmış bir kent için yapılan bir araştırma bu. Yine e, bu kentler üzerinde yapılan araştırmada yine bu hava kirliliğine bağlı olarak yüz yirmi bir bin yüz erken doğum vakasıyla karşılaşacağız. Ve doksan üç bin altı yüz yeni çocuklarda astım vakasıyla karşılaşacağız. Sadece bu planlanan termik santraller yapılırsa.
Ve raporda yine denile, denilmiş ki yenile, yenilenebilir enerji kaynakları, yani nedir bunlar? Rüzgar ve güneş enerji kaynakları fosil yakıtlarından çok daha ucuz. Hava kirliliğinin sağlık üzerindeki sonuçlarıyla ilgili bilgi her zamankinden daha fazla olmasına rağmen kömürden elektrik üretimine talep rekor seviyede kalmaya devam ediyor. Bunun da nedenini bilmiyoruz. E neler yapılabilir e, bu sonuçlarla karşılaşmamak için? Hükümetler kömürün hızlı bir şekilde kullanımından kaldırılmasını sağlamak ve yüzde yüz temiz yerine yenilenebilir enerjiye yatırım yapmak için e, bir çaba sarf etmesi gerekiyor. Bu da yerellerden başlaması gerekiyor. Örneğin kömürü engellemek ve yasaklamak, temiz bir enerjinin e, savunulması, kömür taleplerinin azaltılması. Yani bunlar e, yapılabilecek e, çözümler. Ama e, işte kış geldi, biz de şehrimizde görüyoruz. E, artık kömür yakılmaya başlandı. İnsanlar e, bu soğukta çoluğunu çocuğunu ısıtacağım derken iklim krizini ne kadar düşünüyorlar? Bunları elbette e, göz ardı edemiyoruz. E, Dolayısıyla bizler bunlara karar vereceğiz. Nasıl karar vereceğiz? İşte bu konuları gündeme taşıyan, bu konuları insan hayatında çok önemli olduğunu önemseyen karar vericileri bizler belirleyeceğiz. Dolayısıyla A partisi ve B partisi diye düşünmeyip kim bu konulara önemsiyorsa, kim bu konulara önem veriyorsa biz bireyler olarak bu kişileri, bu yöneticileri başımızda görmemiz gerekiyor ki bu sorunları çözebilsinler. Son olarak bir araştırmadan da kısaca bahsetmek istiyorum. Uluslararası Enerji Ajansı'nın bir araştırmasının sonucu bu. Acilen kömürden çıkılmazsa dünyanın ısınması bir buçuk dereceyle sınırlanma hedefi için bir umut kalmayacak deniliyor ve bu hedefe ulaşmak için mevcut sekiz bin beş yüz kömür enerji santralinin en az yüzde kırkının kapatılması ve yeni santral açılmaması gerekiyor ki az önce planlanan e, santrallerden, kömür santrallerinden söz ettim. Yani bu planın programının hiç yapılmaması gerekiyor. Yine e, her programımızda e, dedik ki bireyler olarak bir şeyler yapabiliriz bizler. Ne yapabiliriz? Mesela kullan at e, plastiklerden kurtulabiliriz. Örneğin e, bu su şişesi işte yayın başından beri burada duruyor. Özellikle bunu buraya koyduk ki acaba bu burada niye duruyor diye bir algı yaratsın diye.
E, evet, bu da plastik ama e, kullan at plastik değil. Yani e, bu, bu şişeyi işte evdeki arıtma sudan doldurup bunu defalarca, yıllarca kullanabilirsiniz. Bizim derdimiz doğaya atılan o plastik şişeleri kullanmamak. Bu da yöntemlerden bir tanesi. Belki şişe, cam şişe kullanabilirsiniz, belki termos kullanabilirsiniz ama kullanmamamız gereken şey işte o plastik şişeler. Yani bir defa içiyoruz, kullanıyoruz ve sonra çöpe atıyoruz. Bireyler olarak, bireysel olarak belki bunu yapabiliriz. Bunları yapmak zorundayız çünkü bizler çocuklarımıza yaşanabilir bir dünya bırakmak zorundayız. Onlara bırakacağımız miras, her programda söylediğim gibi bağ, bahçe, tarla, ev, arazi olmak durumunda değil. Biz onlara zorunlu olarak yaşanabilir bir dünyayı miras bırakmak zorundayız. Bunu çocuklarımız için yapmak zorundayız. Evet, bu haftalık da bu kadar. Önümüzdeki hafta başka bir konuyla tekrar görüşmek üzere.
Yasemin Mıstıkoğlu'yla iklim haberleri. Yasemin Mıstıkoğlu'yla iklim haberleri.